Haber merkezimizin hazırlamış olduğu ana haber bültenine devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, güzel bir haber de Ordu'dan geldi. Şimdi haberi kime okutursam okutayım, kim izlerse izlesin, yüzünde bir gülücük oluştu ilk etapta. Sebebi de otomobilin nasıl olduğuyla alakalıydı. Şimdi Türkiye'de artık biliyorsunuz yerli araçlar üretilecek ama bunlar akülü olacak. Yani bundan sonra yakıta çok fazla para vermeyeceksiniz. E, fosil yakıtlara daha doğrusu, yani benzin veya e, mazot almak için çok fazla para vermeyeceksiniz. Türkiye'nin ürettiği araç elbette ki akülü olacak sevgili izleyiciler. beş yüz kilometre gidecek. Biz de heyecanla bekliyoruz. iki bin yirmi bir yılının sonlarına doğru da ilk prototipin çıkacağı söyleniyor. Fakat Ordu Büyükşehir Belediyesi elini biraz daha hızlı tuttu. Ee, belki hani Türkiye'nin üreteceği otomobil kadar çok böyle geniş ya da e, ihtiyaç duyulduğunda bir ilden başka bir ile gidebilecek bir araç üretemedi. Ama Ordu'da hem elektrikli hem de güneş enerjisiyle çalışan araç üretildi sevgili izleyiciler. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler'in bilime verdiği önemin sonucu bir kez daha ortaya çıktı. Ordulu gençlerin özverili çalışması sonucu ilk kez hem elektrikli hem de güneş enerjisiyle çalışan ve çevreci özellik taşıyan araç üretildi. Yazılım Donanım A Ş'nin ürettiği çevre dostu elektrikli aracın prototipi de ortaya çıktı. Egzoz gazı olmayan, çevreyi kirletmeyen otomobil emsallerinden farklı olarak güneş enerjisiyle de çalışabilecek.
Değişik ürünler üretme çabasındayız. Çok güzel, çok faydalı ve şu anda kullanılabilir ve piyasası da olan e, su sayaçları yaptık elektronik olarak. Bunlara dışarıdan su yükleyebiliyoruz. Dışarıdan ölçebiliyoruz kullanımlarını. Aynı zamanda borulardaki kaçakları da e, e, tesisatta kaçakları da tespit ediyor. İkinci bir çalışmada yine arkadaşlarımız e, amatör şartlarda ama Oryaz'ın desteğiyle bu elektrikli arabayı geliştirdiler. Bunu da şehir içinde kullanabileceğiz. E, turistik yerlerde gürültüsüz, egzoz gazı, gazı olmayan çevreci bir e, araç bu. E, üç yolcu bir de sürücüyle beraber hareket ediyor. Mesela bunu Boztepe'de turistik amaçlarla yaylalarımızda kullanabiliriz. Sahilde kullanabiliriz. Hem egzosu yok, hem hava kirliliği sorunu yok ve aynı zamanda güneş enerjisiyle de çalışıyor. Dışarıdan e, bıraktığımız zaman aynı zamanda dolumunu sağlıyor. Gayet ekonomik, şık, güzel bir çalışma. Arkadaşlarımız e, düşünen, üreten, yarışan Ordu çalışmasına kendileri de böyle bir katkıda bulundular.
Evet efendim, hayırlı olsun diyelim. İnşallah bu geliştirilir. Tabii yıllar önce böyle küçük de olsa işte akülü arabalara, elektrikli arabalara başlamış olsaydık herhalde bugün çok daha fazla ileride olacaktık. Aracı görenler dediğim gibi ilk etapta gülümsüyorlar. Nihayetinde elektrikli araçlar bu ara yaygınlaşmaya başladı. Türkiye'de bunların öncülerinden bir tanesi olacak. Fakat küçük görünce belki küçümsüyor olabiliriz. İşte o küçükler yavaş yavaş büyüyor biliyorsunuz. Hepimiz küçüktük, büyüdük. Eminiz ki bu araç da ilerleyen günlerde büyüyecek.